Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft. Tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Neler kullanacağız kıymalı brokoli ağacı için? 1 kilogram brokoli, 300 gram dana kıyma, 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 2 adet kuru soğan, 50 gram kaşar peyniri, 3 adet domates, 5 adet karışık biber, 1 tutam maydanoz, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber kullanacağız bu güzel yemek için. Evet, yine bol malzemeli, güzel böyle malzemelerden, sebzelerden yapacağımız harika bir yemek olacak.
Evet, şöyle ben eldivenleri yavaş yavaş giyeyim Ayşegül Hanım. Şimdi biz ne yaptık? İki tane tencere koyduk sevgili izleyicilerimiz. Tencerelerimize sıcak suyumuzu ilave etmiştik. Yavaş yavaş onlar kaynasın ve kaynayan suylarımızın içine ne yaptık? Brokolilerimizi güzelce bir şekilde dağıtmadan ikisini de içine koyduk. Kendi buharıyla yavaş yavaş haşlasın. Ama çok fazla haşlayıp da dağılmayacak. Güzel bir şekilde yemek kıvamına geldikten sonra hemen alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi yumuşaması yeterli olacak.
Evet, biraz yumuşaması yeterli olacak.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi bir de usta ben bir şey söylemek istiyorum müsaaden olursa.
Tabii buyurun Ayşegül.
Dedin ki dağılmasın diye. Burada önemli bir püf noktası var. Ben bunu hemen yakaladım mesela.
İyi yapmışsın.
Soğuk suya koyup haşladığımız zaman öyle değil mi? Orada brokoli ne olacak? Yine suya kendini bırakacak.
Kendini bırakacak.
Su ısınana kadar tabii haliyle yumuşayacağı için güzel bir sonuç elde edemeyeceğiz. O yüzden bunu sıcak kaynar suya direkt koyup haşlamakta fayda var.
Evet.
Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Hem hızlı bir şekilde hem de pratik bir şekilde pişmiş olacak ve dağılmamış olacak.
Evet. Evet, bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz sadece yemek yapmıyoruz, sadece karnımızı doyurmuyoruz. Ayrıca gözümüzü de doyuralım efendim. Göz zevki de önemli tabii ki. Göze de hitap etsin.
Evet. Şimdi ben size şöyle Ayşegül Hanım Güzel bir beşamel sos hazırlayacaksın sen bize.
Evet, şöyle tencerelerimizde brokolilerimiz haşlanıyor. Tabii efendim.
Sana şöyle tenceremizi verelim.
Evet, tenceremizi alalım.
Evet.
Bakalım ben beşamel sos hazırlamayı öğrenmiş miyim?
Evet.
Bence öğrendim yani.
Şöyle öğrendin.
6 aydır öğrenmiş olmam lazım artık.
Tabii. Artık 6 aydan sonra öğrenmediyse ne diyeyim ben size Ayşegül Hanım?
Yani bir şey demeyin bana usta.
<laughs> Size şöyle sütü de verdim.
<laughs>
Zaten sütle biliyorsunuz. Aranız çok iyi.
Şimdi ben bu sütü içecek miyim?
Yok. Yemeğe kullanacaksınız.
Yemeğe kullanacağım. İçsem olmuyor mu?
Oradan verir sana sütü.
Tamam. O zaman beşamel sosu hazırlayayım, sonra sütümü isterim ama.
Tamam, oradan alırsın.
Tamam, harika. Evet, o zaman ne yapalım efendim? Tenceremizin altını açtık. Yağımızı tenceremize şöyle bir ilave edelim. Yağımız biraz ısınsın.
Evet. Şimdi yağımız ısınırken ben de ne yapayım? Şöyle yavaş yavaş hem soğanımızı hem domatesimizi hem biberimizi güzelce bir şekilde bir doğrayalım. Onlar da hazır bulunsun.
Evet.
Evet, şimdi aslında bir tencere daha koyacağız ama ocağımızda şu anda fazla yerimiz yok. Onun için şöyle biraz...
İsterseniz çayımızı alalım, tenceremizi koyalım. Hiç problem değil.
Tamam, alalım o zaman şöyle.
Şöyle çayımızı arkaya alalım. Bugün ocağı bayağı çok yoğun böyle görüyorsunuz sevgili izleyenler, sevgili hanımlar.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, hani biz bazen diyoruz ya sürekli yemeklerimize çok fazla yağ kullanmayalım, yağdan kaçalım. Şimdi örneğin siz bir kıyma kavuracaksınız. Ne yapacaksınız? Şöyle kıymanıza biraz sıcak suyumuzdan alalım o zaman şöyle. Ayşegül Hanım. Hafif biraz sıcak suyunuzu tencerenizin içine ilave edin. Ve şöyle kıymanızı içine ilave ederseniz yağ da kullanmamış olursunuz. Hem de kıymanız güzel bir şekilde kavrulmuş olacak.
Evet, bu çok güzel usta. Çok güzel söyledin gerçekten.
Şöyle.
Yağsız yemekler sağlıklı ve tabii ki fazla kilo aldırmayan yemek, öyle değil mi?
Evet.
Ne yapacağız?
Aynen öyle.
Kıymamızı suda pişireceğiz.
Şimdi ne yapmış olacağız? Yemeğimizde çok fazla kullanmış olmayacağız.
Yağ kullanmış olmayacağız tabii ki.
Evet. Şöyle. Unumuz da yeterli. Şöyle alalım.
Evet, kıymamız da orada güzel bir şekilde pişmeye başlasın.
Başlasın. Biz de
Ben de şöyle ne yapayım? Bu arada beşamel sosu için yağımızı ilave ettik sevgili hanımlar ve yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar biraz fazla yapacağız.
un. Evet, unumuzu koyduk.
Evet, unumuzu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz tabii ki. Güzel bir şekilde unumuzu kavuracağız.
Evet.
Unu kavurmak çok önemli, hem kokusu açısından hem de biliyorsunuz yendiği zaman yine tabii ki midemizde de tabii ekşime yapmasın.
Unu biraz fazla evet kavurduğumuz zaman aynen öyle. O un kokusunu gidermiş olacağız. Onun için biraz fazla kavurmamız lazım unumuzu. Bu çorbalarda da geçerliydi ve diğer yemeklerde de aynı şekilde. Elimize geldiği kadar biraz fazla kavurmamız lazım.
Evet.
Biz de şöyle kıymamız için biraz soğan doğrayalım. Yavaş yavaş kıymamız suyla beraber güzelce bir şekilde pişecek. O pişerken biz de tekrardan şöyle Soğanımızı doğrayalım.
Evet, şimdi yemekleri hazırlarken de zaman zaman aklımıza gelen pratik bilgileri paylaşıyoruz. Bunu yine hatırlatıyorum sık sık. Un çok önemli bakın. Özellikle nemli havada, biz İstanbul'da yaşayanlar için bunu söylüyorum veya yaşamasak dahi mutfaklarımızda bazen böyle sakladığımız tabii un olsun, yiyecek olsun işte malzemeler ne oluyor? Nemli havadan dolayı bazen bozulabiliyor. Ununuzun da bozulmaması için, güvelenmemesi için özellikle nemlenmemesi için ne yapacaksınız? Cam bir kavanoza koyduktan sonra üzerine 2-3 tane defne yaprağı koyarsanız ununuza hiçbir şey olmaz.
Defne yaprağı biliyorsunuz, defne yaprağı çok güzel bir kokusu var ve et yemekten de çok yakışıyor.
Evet. Hı hı.
Defne yaprağı mutlaka biraz elimizin altında olsun sevgili izleyicilerimiz. Et yemeği yaptığınız zaman, pişirdiğiniz zaman bir tane veya da iki tane içine ilave ederseniz çok güzel bir tat ve lezzet elde etmiş olacaksınız. Şöyle ben sarımsakları da güzelce bir şekilde doğruyorduk. Sarımsaklarımızı doğradıktan sonra şöyle kıymamızın içine ilave edelim. Beraber güzelce bir şekilde kavrulsun. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz kesinlikle yağ kullanmıyoruz. Siz de yağ kullanmanıza gerek yok. Böyle kıyma kavurduğunuz zaman hafif biraz sıcak suyunuzu içine ilave yaparsanız şöyle güzelce bir şekilde kıymanızı kavurmuş olacaksınız. Evet, şöyle birkaç tane de biber ve domates de doğrayalım. Bir tane kırmızı biber doğrasak, iki tane de yeşil biber yeterli olacak. Renk versin, görüntü versin diye. Nasıl?
Evet, bu arada buyurun usta.
Ha, dedim nasıl oldu unumuz?
Unumuz kavrulmaya başladı. Biraz daha kavuralım.
Tamam.
Sonrasında sütümüzü ilave edeceğiz. Onunla güzel karıştırdıktan sonra tabii sütü ilave eder etmez hemen kıvamlı bir hale, koyu bir hale alacak. Onu da ne yapacağız? Suyla açabiliriz. Su kullanmayabilirsiniz de sütle açabilirler.
Evet.
Ama süt ve suyu da aynı anda kullanabilirsiniz. Veya şöyle yapabilirler. Beşamel sosunu evde sütünüz yoksa yapmak istiyorsanız da yine suyla yapabilirler sadece.
Aynen öyle Ayşegül Hanım.
Ve tabii ki karabiberi unutmuyoruz.
Çok az bir şey süt varsa kullansınlar.
Hı hı.
Çok güzel bir tat ve lezzet verecek.
Evet.
Ama isterse ne yapabilir?
Şimdi
Daha güzel bir lezzet, tat elde etmek istiyorlarsa hiç su kullanmasınlar.
tabii. Şimdi evet biraz da ne yapalım? Şöyle karabiber öğütelim. Biliyorsunuz beşamel sosa karabiber çok yakışıyor. Usta nasıl, iyi bir öğrenci olmuş muyum ben?
Sen olmuşsun ya Ayşegül Hanım.
Ya öğreniyorum artık böyle ben de.
Ya.
Yakında beni böyle arayacaklar. Şu yemeği nasıl yapalım?
Mumla arayacaklar <laughs> seni.
Şunu ya mumla arayacaklar.
<laughs>
Sorma usta.
<laughs> Değil mi Ayşegül Hanım?
<laughs> Evet, mumla arayacaklar yakında beni.
<laughs>
Şöyle beşamel unumuzun üzerine de karabiberimizi serptik. Biraz da bu şekilde kavuralım. Bu arada bakın brokoli yapacağız dedik. Brokolinin vitaminlerini, sağlığını, faydasını, sağlığımıza faydalarını saymakla bitiremeyiz. Yavaş yavaş başlayalım isterseniz brokoliyi anlatmaya. Evet, brokoli de özellikle havuçta olduğundan daha fazla beta karoten bulunduğunu söyleniyor.
Evet ya.
Böylelikle suyu içilebilecek en iyi besin maddelerinden biri. Beta karoten biliyorsunuz bir kanser savaşçısı. Kanserden korunmamız için ne yapacağız? Havuç yiyeceğiz, tabii ki brokoli yiyeceğiz. Özellikle yemek borusu, mide kanseri, bağırsak, kolon kanseri tehlikesini azalttığı söyleniyor brokolinin. Hanımların da buna çok daha dikkat etmesi lazım bence.
Dikkat etmesi lazım.
Evet, tabii ki beyler de aynı şekilde çocuklarımıza da bol bol yedirelim.
Bol bol tüketelim diyoruz.
Ayrıca tabii B1 vitamini, C vitamini barındırıyor. Yüksek miktarda kalsiyum, kükürt, potasyum ve selenyum maddeleri de içeriyormuş bakın. Mineral ve demir eksikliğini de tabii ki gideriyor. Evet, şimdi şöyle sütümüzü ilave ediyoruz.
Çırpma teliyle karıştırın.
Evet, çırpma teliyle şöyle güzel çırpalım. Devam edeceğiz brokoliyi anlatmaya.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle kıymamız suyla beraber güzelce bir şekilde kavurduk ve ne yaptık? Soğanlarımızı, sarımsağımızı içine ilave ettik. Ve soğanımızı, sarımsağımızı içine ilave ettikten sonra şöyle biberlerimizi de içine ilave ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş beraber kavrulacaklar. O kavrulurken biz tekrardan ne yapacağız? Şimdi baharatlarımızı şöyle yanımıza alalım.
Evet, sütü ilave ettikten sonra dedik ki hemen bakın koyulaştı.
Tuz kullandınız mı oraya Ayşegül Hanım?
Suyla açıyoruz. Tuz kullanmayı unuttuk ustaya. Evet.
Şöyle biraz da tuzumuzu, evet.
Allah'tan tuz sonradan ilave edilebiliyor.
Şöyle kıymamıza da eşit bir şekilde sevgili izleyicilerimiz çok fazla olmayacak şekilde şöyle ayarlayabilirsiniz. Şöyle karabiberimizi tekrardan içine ilave ediyoruz. Ve şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği rüyasında sayıkladığı pul biberimizden de biraz şöyle içine ilave yapalım. Güzelce baharatlarımızı da içine ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım.
Nasıl usta kıvamı?
Kıvamı güzel Ayşegül Hanım. Onu kenara alabiliriz.
Yeter mi? Alalım mı? Evet, şöyle bakın hazırladık.
Evet, elinize sağlık.
Rica ederim efendim. Şöyle alabiliriz.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz,
Beşamel sosumuz hazır.
brokolilerimiz de hemen hemen hazır. Onları da ben şöyle bir alacağım.
Çok fazla kaynatmayacağım. Şöyle bir kenara alayım size Ayşegül Hanım.
Tabii.
Tekrardan şöyle tepsimizi alalım. Şunu kapatalım ocağı size zahmet. Şöyle kevgirimizi alalım sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi biz brokolinin güzel yine tabii ki fırınlayacağız. Öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Tepside harika bir yemek yapacağız. Ama şunu söyleyelim. Bakın suda haşladık kaynar suyu. Şöyle suyuna da, rengi de suya geçiyor zaten. Bunu belirtelim usta istersen.
Evet, suyunu kullanabiliriz.
Brokoli ve brokoliye benzer sebzeleri haşladığınız zaman özellikle vitamini suya geçiyor. Siz bu suyu ne yapın? Şu an bir sulu yemek yapmadığımız için kullanmayacağız.
Yapmadığımız için evet.
Ama yine başka yemeklerde veya işte sulu yemek yapacaksanız, yine brokoliyi sulu bırakmak istiyorsanız muhakkak suyunu değerlendirin. Bakın vitamini suya geçiyor brokolinin.
Evet, kıymalı yaptıkları zaman mutlaka kullansınlar.
Evet.
Şöyle iki tane brokolimizi de sevgili izleyicilerimiz şöyle kenara aldık.
Bakın hiç parçalanmadan, bir şey olmadan ne dedik? Sıcak suda haşlayın.
Evet.
Soğuk suya koymayın kesinlikle. Ne yapıyoruz? Yemeğimizi yapmaya devam ediyoruz tabii ki. Brokolilerimizi aldık. Güzel haşladık ve kıymamız vardı.
Evet, şöyle.
Evet, kıymamıza bu arada bakın hiç yağ koymadık. Çok az böyle suyla.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz aslında Ayşegül Hanım bizi çok dikkatli bir şekilde izliyorlar.
Evet, maşallah maşallah.
Farkındaysan maşallah çok dikkatli bir şekilde izliyorlar.
Çok iyi böyle izleyiciler gerçekten.
Evet, bizim burada yaptığımız işlemleri zaten hep biz püf noktalarını biliyorsunuz. Sürekli anlatıyoruz onlara ve bunlar yapılması gereken şeylerdir.
Tabii.
Bunları yaptıkları zaman hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde yemeklerini yapmış olacaklar. Ve eğer
Bir de usta yemek yapmaktan artık keyif ve zevk alacaklar. Bu çok önemli.
aynen öyle, aynen öyle olacak Ayşegül Hanım. Şimdi neler yaptık sevgili izleyicilerimiz? Şöyle bir gösterelim. Kesinlikle biz kıymamıza zerre kadar yağ kullanmadık. Gördünüz. Ne yaptım? Tenceremin içine biraz sıcak suyumuzu koyduk ve ondan sonra kıymamı ilave ettim. Ve şöyle kameramız yakında görebiliyorsa sevgili izleyicilerimiz, şimdi gelecek kameramız. Ondan sonra kıymamızı içine ilave ettikten sonra biberlerimizi, domateslerimizi ve baharatlarımızı içine ilave ettik. Ve şu anda gördüğünüz gibi kesinlikle zerre kadar yağ kullanmadık ve şu anda hazır bir şekilde.
Evet, kıymamız da pişti. Yine sebzelerimiz de içerisinde, çok öldürmedik.
Evet.
Biliyorsunuz her zaman ne diyoruz? Altını çizerek söylüyoruz. Lütfen öldürmeyin sebzelerinizi.
Evet.
Çok pişirmeyin. Aa evet.
Onlara kıymayın diyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Kıymayın onlara. Değişik bir sunum. Bakın ağaç, brokoli ağacı dedik ya.
Evet.
Gerçekten de böyle tam bir ağaç görüntüsünde oldu.
Şöyle biraz değişik olacak.
Sebze ağacı.
Evet, şöyle aralarına da Ayşegül Hanım şöyle kıymamızı koyuyoruz. Farklı işlemler yaparsak hem kendi çocuklarımıza hem de gelen misafirlerimize farklı tatlar tattırmış olacağız.
Evet.
Farklı lezzetler tattırmış olacağız.
Tabii güzellikler katarak böyle cazip hale getireceğiz yemeği.
Aynen öyle. Evet, şöyle.
Güzelce kıymalarımızı suya alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tabii şöyle alalım. İyice böyle ekranlarımızda görünsün ağaçlarımız.
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel bakın. Ben brokolinin faydalarını biraz daha devam edeceğim sizlere.
Tamam.
Dedik ki mineral ve demir eksikliğini gideriyor. Özellikle brokolinin vitamin deposu suyunu elma veya havuç suyu ile beraber böyle sıkıp içebilirsiniz. Ayrıca dedik ki az önce vitamini suya geçtiği için suyunu da kullanabilirsiniz. Kalorisi düşük olduğu için diyetlerde kullanılabilecek harika bir sebze. Diyet yapanlar özellikle sık sık brokoli yesinler. Ama şu da var tabii ki, her zaman diyoruz ya, her şeyin aşırısı zarar. Tabii ki fazla tüketmeyin de, haftada 2 veya 3 kez üzerinde tüketmeyin. Neden tüketmeyin diyorum? Brokoli yiyen kişilerde biraz iyot emilimini azaltıyor bu. Fazla yersek eğer ve iyotlu besinler ya da iyotlu tuzu almayı ihmal etmeyin eğer yiyecekseniz de. Özellikle içme suyunun az iyot içerdiği yörelerde bu çok önemli. Buna dikkat edelim. Yani fazlası zarar, azı da tabii ki olmasın.
Evet.
Haftada 2 veya 3 kez.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, evet şöyle ne yaptık? Güzelce bir şekilde kıymalarımızı brokolimizin üzerine ilave ettikten sonra şöyle beşamel sosumuzu güzelce bir şekilde şöyle biraz açalım. Az bir şey de sütümüzde şöyle bir açalım.
Evet, kaldıkça çünkü o daha da koyulaşıyor.
Koyulaşıyor ve onun koyulaşmaması için ne yapacağız? Şöyle biraz sütümüzde güzelce bir şekilde açabilirsiniz. Şimdi güzelce beşamel sosumuzu da açtıktan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle kepçemizin yardımıyla ne yapıyoruz? Şöyle ağaçlarımızın üzerini güzelce bir şekilde, kış ayı geldi ya, şöyle kar yağar gibi şöyle üzerine döküyoruz.
Ağaçlarımızın üzerini güzel güzel beşamelle sos. Evet, şöyle döküyoruz.
O zaten aralara doğru akacak ve güzelce bir şekilde fırından nar gibi kızaracak sevgili izleyicilerimiz. Şunu biraz kenara hafiften şöyle.
Evet, harika görünüyor gerçekten.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, bütün beşamel sosumuzu hepsini şöyle üzerine dökelim. O yavaş yavaş.
Evet, ayrıca yine devam edelim usta istersen. Mideyi kuvvetlendiriyor ve iştah açıyormuş. Çocuklara bunu yedirelim muhakkak.
Evet.
İştahımızı açıyor. Kerevizin iç salgı bezlerini, özellikle de vücutta çok çeşitli vazifesi olan böbrek üstü bezlerini çalıştırdığı söyleniyor. Sinir yorgunluğunu önlüyor. Kanı pisliklerden temizliyor. Yüzdeki sivilcelerin geçmesini, yüzümüzün, yanaklarımızın al al pembe pembe görünmesini sağlıyormuş. Karaciğer şişliğini gideriyor. Bakın ne kadar çok faydaları var. Sadece başlı başına bir ilaç, bir ilaç gerçekten böyle bunları es geçmeyelim, bunları bilelim. Bilelim ki severek yiyelim brokoliyi de.
Evet, şöyle beşamel sosumuzu da sevgili izleyicilerimiz içine ilave ettikten sonra şöyle biraz hafif ne yapıyoruz?
Evet.
Brokolimizi suyundan da az bir şey şöyle bir kepçe koyalım.
Vitaminli suyunu da değerlendiriyoruz. Evet.
Ve şimdi Kaşar peynirimizi üzerine rendeleyeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, kaşar peynirimizi rendeledikten sonra ne yapacağız? 160 derece güzelce bir şekilde fırınımıza göndereceğiz ve fırınımızda nar gibi kızaracak ve ondan sonra alıp güzelce bir şekilde servis yapacağız. Şöyle bir tane demirimizden oraya koyabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tabii.
Ağaçlarımız çiçek açmış Ayşegül Hanım. Şöyle, tabii şöyle bir görürse bak nasıl kızarmış, nasıl kızarmış.
Öyle mi? Evet, şöyle altlığımızı alalım bakalım. Ah, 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 ah.
Şöyle.
Ah bu çınarlar, ah bu ağaçlar.
Ah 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 bu çam ağaçları diyorsun.
Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten usta ellerine sağlık.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Yani şunu itiraf edeyim. Gerçekten ben şu an brokoliyi çok yaptık. Yemeğini yapıyoruz işte böyle değişik şekillerde. Ama bu sunumla ilk defa karşılaşıyorum açıkçası. Ellerine sağlık diyorum.
Evet.
Bu da Abdullah Usta'ya özgü bir şey tabii ki.
Teşekkür ettim Ayşegül.
Komple mutfak farkıyla. Evet. Sağlıklı, sıhhatli, lezzetli yemeklerle derken hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun efendim.